Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu bangolar yumurtladı. Bakalım iki üç gün oldu. Görüyorsunuz güzellikleri. Yumurtalarını da göstereyim. Öyle. Hediye güvercinlerimiz, bangolar yumurtladı. İnşallah yavru almak nasip olur. Burada bir tane rahatsız güvercinimiz var. Bakımda şu an. Nedense yürüyemiyor. İlaç veriyoruz. Tedavi etmeye çalışıyoruz. Hayırlısı bakalım, inşallah iyileştireceğiz. Öyle de manzaramız var. Kuşlarımız alıştı, yavaş yavaş uçuyorlar. Selamlar, sevgiler. Kanalımızı takip edip abone olursanız seviniriz.